Değerli arkadaşlarım, bir harita belli bir ölçüye göre çizilir ve ister duvar haritası olsun, ister atlastaki bir harita olsun, bizim onu değiştirme şansımız yoktur. Eğer farklı bir ölçekte harita istiyorsak ya atlasın sayfasını değiştiririz ya da efendim yeni bir duvar haritasını devreye alarak onun üzerinde çalışmalarımızı sürdürürüz. Peki acaba elimizde teknolojinin bugün geldiği noktayla aynı harita üzerinde ölçeği değiştirme, yani ölçeği büyütüp ayrıntıyı arttırma imkanımız olabilir mi? Evet. Efendim, bilmiyorum bunu daha önce efendim uygulayan kişi ya da kişiler var mıdır? Ama ben nihayetinde buna dikkat çekmek istiyorum. Elimizdeki cep telefonlarından söz etmekteyim değerli arkadaşlarım. Şu anda da bu çalışmayı hazırlamamda efendim bana yardımcı olan kullandığım teknolojik alet cep telefonlarından söz ediyorum. Bakın şimdi önümde bir efendim Doğu Anadolu bölgesi fiziki haritamız var. Tabii belli bir ölçeği var. Peki şimdi ölçeği büyütelim mi birlikte ve dolayısıyla efendim daha küçük bir alanı daha ayrıntılı olarak görelim mi? Biliyorsunuz cep telefonlarında fotoğraf ve video çekerken efendim ayrıntılandırma, yani ne demek bu? Ölçeği değiştirme şansımız var. Ben şimdi ölçeği büyütme yönünde bir çalışma yaptım.
Hatta biraz daha efendim yaklaştırdım. Bakın, dikkat edin değerli arkadaşlarım. Alan, gördüğümüz alan küçüldü. Haritanın yükselti değerini de efendim azalttım. Biraz haritaya yaklaşarak ve ayrıntı arttı. Evet, bu şekilde efendim haritaların, elimizdeki haritaların ölçeğini büyüterek efendim daha ayrıntılı görme ve inceleme şansımız olabilir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.